Merhaba arkadaşlar. Bir tane YouTube'da İrem Dökmeci diye biri var. Allah belasını versin onun. İlk önce böyle başlayacağım. Çünkü deli. Bir de diyor, bir de bir videoda şey yapmış. Ali Mert'in arkadaşlarına uyarı yapıyorum demiş. Ali Mert'le dalga geçiyorsunuz. Susun lütfen. Bir daha böyle bir şey yapmayın. Ne yaptık biz Ali Mert'e? Biz sana laf ediyoruz. Bir de üzülüyormuş. Allah Allah. Öyle bir şey yapmadık ki biz. Kendisi ağlıyor. Yani kendisi ağlıyor da ki Ali Mert'e değil. İrem'e dedim ben. Ne diyeyim şimdi ben bunu? Biz zaten Buğra'yla ikimiz ikimiz Buğra'yla onu biz halledeceğiz. Çünkü o artık korkup kaçacak. Bir daha da bizimle görüşemeyecek. Ve yorum yazamayacak. Nokta. Hele bu videoyu, hele İrem görsün, hele Buğra görsün, hele Ali Mert görsün. Bitti. Bitti abi. Bitti. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir uyarı videosu çıkıyor. Sen zaten o diyor ki biz ben Ali Mert'in kuzeniyim, sen bir git işin başına diyor. Ben senin aklını alırım. Aptal diyor bize. Ben de derim ki bizim arkamızda Müslümanlar var. Allah var, melekler var, Hazreti Muhammed var. Sen bize ne yapabilirsin diyor. Ay diyorum bir ben de Buğra. Sonra ko- korkuyor, geliyor. Oğlum zaten ben onu yazınca var ya, Buğra da bir şey yazdı. Buğra da yazdı. Sonra onun işi bitti. Gitsin o. Gitsin cehennemin dibine. Gitsin elinin körüne. Ne gıcık bir kızmışsın ya. Ben sana laf ediyorum. Ben Buğra'ya laf etmiyorum. Buğra'yla ben sana laf ediyoruz. Ali Mert'e değil. Sana. Sana. Sen de bize laf ediyorsun. Ne yapalım böyle? Ağlayalım mı böyle? Ne, ne deliymişsin sen de ya şimdi. Kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Sabrımı zorlama. Lütfen. Hadi şimdi git cehennemin dibine. Hadi bay bay. Allah Allah.